Sen yaşadığını sanıyorsun, cehennemde yaşıyorsun ve o cehennemde öleceksin.
Hadi, hadi çabuk. Bak orada bir polis var.
Sen de diğerleri gibisin.
Çağıracağım. Polis!
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Aşçılık yapmak da ne beter bir işmiş ama.
Tamam.
Dana gibi midesi var.
İki tane de simit alalım.
Her gün 5 araba yemek taşınır mı? Masası ayrı, çorbası ayrı, ıspanağı ayrı, pilavı ayrı.
İkişer tane daha abi onlar.
Bu neler neyse.
Sev sev.
Oğlum.
Ben köpek dilinden anlarım, bu sevgi istiyor şu an.
<laughs> Taylan.
Bak bir şey yaparsa hiçbir şey bilmiyorum köpekler hakkında. Bir kafasını okşa.
Oğlum ne bileyim ters duruyor ama yani. Hiç öyle ben...
Yok abi, ayaklarında sorun var o yüzden. Sen bir dokun, yumuşayacak bak.
Allah aşkına bunaldım ama ha.
Bekliyor zaten.
Oğlum korkuyorum lan.
Abi sen abi sev sev.
Ya geliyor bir de geliyor. Kendimi sünnet edilecek gibi hissediyorum.
Şöyle göstereyim ben sana.
Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın.
Tozları falan var mı işin içinde?
Bir dakika bekle şimdi bana.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde.